Duayı böyle sıkıcı bir şey gibi görmek doğru olmaz. Kur'an'da dualar hep görüyoruz kısa. Ne diyor mesela Hazreti Musa? Ya Rabbi vereceğin her hayra muhtacım. Bu kadar. İşte Ya Rabbi dersin bana her türlü güzelliği nasip et, her türlü hayrı nasip et. Bazen gülüyor mesela bir buçuk saat dua ediyor. Ya bu e, bu nefsi zorlamak olur. Böyle dua olmaz. Ya olur ama yani e, stil olarak doğru değil. Kur'an'da gördüğümüz dualar hep kısa. Hep kısa. Ha güne yaymak lazım. Yani günün bir saatinde bir saat dua değil de mesela ben buradan yukarı çıkarken, inerken, banyo yaparken, yolda yürürken Ya Rabbi bana iyilik ver, Ya Rabbi bana güzellik ver, bana hidayet ver, bana akıl ver, bana sağlık, sıhhat ver. Neyse ne istiyorsa bunları söyleyebilir. Ama Arapça, işte Türk, önce Arapça sonra Türkçe tören tarzında bu bidat olur.